Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güzide Mertcan. Bugün yeni evim videosu çekiyoruz. O da çok istendi, yeni evini görmek istiyoruz diye. Giriyoruz içeri. Girelim mi?
Hadi girelim.
Hadi girelim.
Abla burayı bize bir anlat. Burası nasıl bir yer? Baksana kocaman duvarlar var böyle.
Ben ilk kez şehir merkezinde oturuyorum. Daha önce, daha çocukluğumdan beri bizim normal Atatürk Mahallesi Bornova bilen bilir. Atatürk Mahallesi bir dağ başıdır. Biz orada evi kendimiz yaptırmışız. Aile apartmanı, işte bütün aile bir arada falan. Tamamen dağ taş. Hiç böyle toplu taşımaya, yani oraya buraya yakın değil. Daha sonrasında ben evlendim, Başakşehir'e taşındık ama Başakşehir'in en ücra noktası gene dağ başıydı. Gene şehre hiç yakın değildim. Oradan Halkalı'ya taşındım. Halkalı'da bir site içindeydi. Yine hiç yakın değildi hiçbir yere. Alkent'i biliyorsunuz zaten. Orası iyice artık böyle. Yani en yakın markete on beş dakikalık araba mesafesi ve kesinlikle minibüs, otobüs hiçbir şey yok. Böyle kar yağdığında orada tamamen mahsur kalıyorduk. Hayatımda ilk kez şehir içinde bir yerde oturuyorum. Böyle pencereden baktığımda insanları görüyorum. Çok ilginç. Pencereden baktığında insan görebiliyor musun Uğur?
Ben görüyorum abla. Benimki bodrum kat. Ben ayaklarını görüyorum herkesin.
<laughs> Tut yakala. <laughs> Korkunç. Evet, ilk kez hayatımda şehir içinde oturuyorum. Bahçeşehir merkezdeyiz şu anda. Ee, binamız böyle.
Bu binanın hepsi senin mi abla şimdi?
Hepsi benim. Merhaba, kolay gelsin. Ee, he, hepsini tamamen, bütün siteyi satın aldık.
Hepsi senin mi abla? Hepsini aldın mı?
Ee, evet tabii tabii hepsi bizim, böyle tek tek şey yaparız, gösteririz inşallah.
Sen ciddi misin ya?
Tabii ki, buyurun.
Oo, fan buluşması. Abla bu duvarı bana satın ya. Şu çiçekli miçekli.
Çok iyi değil mi ya? Kafayı yiyeceğim. Ee, bizim maalesef şeyden gözükmüyor. Arka taraftan gözükmüyor buranın manzarası. Burada başka bir daire bakmıştık. Oranın manzarası çok güzeldi ama orada da evde birkaç tane sıkıntı vardı.
Arka tarafın manzarası burası mı?
Evet, bu manzara.
Ya manzaraya bakın arkadaşlar.
<laughs> Ben buna manzara diyorum.
Şehir yaşamı çok zor.
Ama çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Küçük şeylerle mutlu olmasını bilmesin olur.
Hadi gidelim.
Tut.
Vay be.
Ya.
Akıllı ev systems.
Ya.
Vay.
Altıncı katta oturuyoruz.
Bu da ben. Yani beni görmeyenler var.
Ee, bir şey söyleyeceğim, bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, asansör var. Asansörde ayna var. Bizim evde hiç boy aynası olmadığı için. Hiç boy aynası, hiç boy aynası olmadı.
Niye?
on yıldır almadık. Ee, neden mi boy aynamız yok?
Evet.
Ee, ihtiyaç listemizde var hep alınması gereken ama bir türlü nasip olup da alamadık. Yani denk getiremedik. Ee, o yok yani, boy aynası yok. Ne yapalım?
Ya buradan boy aynası sponsorlarına mı sesleniyorsun abla?
Ölelim mi şimdi? Boy aynası yok diye ölelim. Yok, yerimiz yok. Boy aynası için yerimiz de yok. Boşuna şey yapmasın sponsor yani.
Geldik yani.
Evet.
Tabii sen evi topladın.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi bana geçen sefer çok fazla şey geldi. Eşimle video çektiğimde, çocuklarla sabah kahvaltısı videosu çektiğimde kapının önünde ayakkabı varmış. Siz beni çok linç ettiniz ama bizim apartmanda herkeste ayakkabı var. Bizim de var, ne yapalım yani? Çocuk var, onlar bunlar var, o kadar işimiz gücümüz var. Kapının önünden sürekli ayakkabı mı ayıklayalım ya? Avrupa değil burası, burası Türkiye. Biz balkonda mangal yapan insanlarız. Bu kadar kasmayın rica ediyorum ya. Hadi gelin girelim.
Nazar boncuğu var.
Evet, bu da eski ev sahibinden kalma.
Çaldın mı onu?
Yok, o kalmış orada. <laughs> Onu çıkartmamışlar orada.
Adamla direkt almış.
Hadi bismillah diyelim. Ayakkabını kapının önünde bırakabilirsin Uğur'cum. Çıkarken kolaylık olur.
Çoraplarıma <laughs> linç yiyeceğim. Oo, sanki daha önce hiç görmemişim gibi.
<laughs> Şimdi gel. Önce burası bizim e, salonumuz. Oturma odamız aynı zamanda. Burada yaşıyoruz. E, bütün eşyalar zaten öteki evde de vardı. Öteki, aa öteki evde siz eşyaları görmediniz. Şey dediler, eşyalarını kaldırmış, çok fazla lüks eşyaları vardı. O yüzden hayır, taşındıktan sonra videoyu çekmiş bulunduk. Eşyalarım bunlar. Çok da abartmanın bir anlamı yok, normal.
Benim kanalda çekmiştim bunu zaten.
L koltuğu. Ha evet, Uğur'un kanalında var. Oradan izleyebilirsiniz. Burada manzaramız var Uğur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Burada mangal iyi gider ha.
Ya değil mi? Sana söyledim ama yani. Burada balkon çünkü mangal istiyor. Ben mangal istiyorum diyor balkon. Ee, burada Bahçeşehir Gölet'e bakan bir manzaramız var.
Güzelmiş manzara. <laughs> Evinin açık adresini de ver, daha güzel olsun.
Ee, dedim <laughs> Dediğim gibi hiçbir zaman şehir içinde oturmadım. Hiçbir zaman böyle e, arabaların, insanların geçtiği bir yerde oturmadım. Gerçekten inanılmaz eğlenceliymiş. Böyle oturuyorum bazen. Gece uykum kaçıyor.
<laughs> Arabayı mı sayıyor?
Orada dolaşan dolaşan insanları. Yok, insanlar gece gündüz. Burası koşu yeri. Koşuyorlar yani burada. Spor yapıyorlar. İlginç spor yapan insanlar var.
E sen yapmıyor musun?
Geçen Batuhan'la video çektim.
He.
Geçen Batuhan'la. Bu Batuhan çok garip bir insan. Batuhan'ın dedikodusunu yapacağım. Yapabilir miyim? Vaktiniz var mı?
Yapabilirsin. İçeri geçelim, öyle yapalım.
İçeri hadi, burada çok ses var. Şimdi Batuhan çok spor yapan bir çocuk biliyorsunuz zaten ve MasterChef'teyken de mesela böyle çok artık güçsüz düştüğümüz durumlarda çikolata falan yiyorduk. Hala da yiyorum ben, tatlı yiyorum yani, yalan yok. Neyse böyle <laughs> ne yok şu anda.
Hala yiyorum diyor, eline bakıyor. Elinde çikolata yok ki.
Ve tam ağzıma atacağım, Batuhan hemen şey dedi. Güzide abla onu yiyecek misin gerçekten? Onlar kilo spor yap Güzide abla, spor yap. Geçen Batuhan'a gittim, bana şöyle baktı. Güzide abla neden spor yapmıyorsun? Batuhan dedim, ben kaç yaşında insanım, beni bir rahat bırak. Ee, ilginç bir şekilde, evet ilginç bir şekilde çok spor yapan bir çocuk.
<laughs> Beni bir rahat bırak.
Bize de nasip olur inşallah bir gün. E işte dediğim gibi burası bizim oturma odamız.
Şimdi nereye gidiyoruz? Böyle bir oturma odası. Sen dur orada, ben direkt genişliğini alayım abla.
Genişten al.
Bence güzel gayet. Kaç adımda gidiyorsun?
Yani.
<laughs> Arkaya doğru yürürken düşüyormuşum aşağı. <laughs>
<laughs> Ha böyle küçülerek kamerayla beraber.
Sana bir şey söyleyeyim mi? on milyon net izleniriz.
Evet.
<laughs> Surata bak.
Yaklaş, burnuma gir. Estetiksiz burnuma. Evet, geliyor musun?
Ya ben gelmez o.
Burada çocuğumun lazımlığı var. Bu lazımlığı kullanmıyor. Leyla tuvalete alıştı. Ben MasterChef'ten hemen sonra onu e, tuvalet eğitimi verdim. Daha doğrusu çocuk kendi kendine eğitim verdi. E, bir gün emziğini bıraktı, attı. Ben artık emzik emeceğim, büyüdüm diye. Sonra okula gitmiş. Okulda da öğretmeni şey demiş. Sen artık büyüdün, emzik emziyorsun. Yakında bezini de bırak demiş. O gün bez de bırakmaya karar verdi.
Aa.
Aynı gün içerisinde çok ilginç bir şekilde. E, bununla bebeklerini oynatıyor. Bebeklerin tuvaletini yaptırıyor oraya. O yüzden temiz, hiç kullanılmamış bir lazımlık yani. Öyle durduğuna, öyle durduğuna bakmayın.
Satılık mı?
Letgo'da satabiliriz. Öyle buradan devam edebiliriz. Bu senin mor.
Bu benim abla, kameranın şarjı pili.
Skandal. Orada benim prizimi düşürmüş, kırmış, prizimi kırmış.
Ben kırmadım bu arada, o öyleydi. Oo, yatak güzel ama.
Burası Ahmet'imizin odası. Ee, normal korsanlı bir yatağımız var. Korsanlı bir dolabı var. Normal çocuk odası yani, ne olmasını bekliyorsun?
Ahmet en büyüğü değil değil mi?
Ahmet Ortanca.
Ortanca.
Gel buradan manzarasını göstereyim. Sana ne anlatmak istedim? Şimdi biz normalde üçüncü kata bakmıştık. Üçüncü katta bu bitkiler gözüküyordu ama biz boş duvara bakıyoruz. Yani neymiş? O aslında bir manzaraymış boş duvara bakmaktansa.
Aslında bu hayaller, bu da hayatlar.
Aynen öyle yani oranın daha böyle tabii o aşağıdaki çiçekli manzara olmasını beklerdik. Ee, gel devam edelim.
Ama korsanlı yatak gerçekten güzelmiş abla.
Alalım sana da Uğur.
Yok bu abla, ben bu yaştan sonra...
Şimdi yatak odası var. Tabii e, bence Türk örf ve adetlerine göre normal evi bile gezmemiz bence ayıp. Gezmememiz lazım ama çağ bunun çağı, çok istek aldık. Neyse şimdi yatak odasına sokacağım ama oradan bir ricam var. Yatak odasını çekmiyor. Sadece böyle yerden bir yürüsün. Yatak odasının gene aynı şekilde manzarası. Bir de dolabını molabını çeksin. Ayıp olmasın.
Tamam.
Aşağıdan.
Düştüm.
İzliyorum seni. Bak burada bu halım var. Çok hoşuma gidiyor.
Bu halı güzelmiş ama.
Gel.
Bu da yatak odasının manzarası.
Evet.
Vay be.
Böyle sıkışık ama.
Aa bak bak bak. Bak şurada ne var?
Ne oldu? Ne var? Ay kedi var. Evet. İtfaiye mi gelip götürmesi lazım onu?
Buradan bence... Yo, nasıl girmiştir oraya?
Bence oradan bir yol var. Neyse yatak odamız da böyle. Yatak odamızda normal bir tane yatak var, bir tane dolap var. Şimdi ben, e, siz bilmiyorsunuz, MasterChef'in hemen öncesinde aslında estetisyenlik yaptım diye bana çok fazla soruldu. E, evden bir dönem e, şey yapmıştım, kalıcı makyaj, işte e, kaş kontür, eyeliner, dip liner, dudak kontürü vesaire şeklinde. E, o zaman evden çalışırken bir odayı bunun için ayarlamıştım. Bu e, makyaj masası oradaydı. Benim hiç makyaj masamda olmadı Uğur.
Abla makyaj masan yok, boy aynan <laughs> yok.
Vay, evet. İşte millet de zenginiz sanıyor. Öyle değil aslında yani. Dediğim gibi ben alışveriş yapmayı da sevmediğim için zaten. Neyse e, bunu burada makyaj masası olarak kullanıyorum.
Abla en ucuz şey var orada. Golden Rose.
Golden Rose. Severiz.
<laughs> Cuma pazarı sponsorluğu altında.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım. Tuvaletleri falan çekecek misin?
Burası klasik yine banyo. Yok, gerek yok bence.
Çocuklar sabah aç bana döndür. Çocuklar sabah gene okula gittiler. Gene sabah erken saatte çekiyoruz. Evi toparlamaya fırsat bulamadık. Ee, tuvaletin o halini görmeyi verin. Çocuklar dişlerini fırçalamışlar. Ellerini silip oraya atmışlar. Öyle yani. Normalde aslında çok da kirli olması gereken bir yer değil. Mutfak ortasında şu şey, şunu <laughs> alayım.
Mutfakta.
Şöyle bir saniye.
Bence mutfağın da gayet güzel.
Mutfağım da bence gayet kullanışlı, yeterli bir mutfak. Ee, YouTube videoları çekmek için çok böyle aman aman gösterişli bir mutfak olmayabilir. Elimde hala anahtarı sallıyorum bu arada. Ee, ama bana gayet yeten, çok fazla küçük olmayan, gayet iyi ışık alan bir mutfak. Buzdolabımı sokamadık içeriye. Ee, balkondan taşıdık eşyaları ama buzdolabı balkon kapısından girmedi. O yüzden buzdolabım balkonda. Balkondan kullanıyorum.
Nasıl ya?
Benim için sorun değil. Öyle uğraşıyoruz.
Bu içeri girmedi mi?
Yok.
Aa, üzdü.
Üzdü evet ya.
Normalde alsaydın nereye koyacaktın buraya?
Şurası buzdolabı yeri. Oraya dondurucum vardı, onu koyduk ama dondurucunun da fişini takmayı unuttuğumuz için e, içindeki her şey erimiş taşınırken. O yüzden şu anda ha, dondurucu boş, takılı değil fişi öyle duruyor sadece.
Süpersin.
Görüntüsü var, kendisi yok yani özetle. Balkonumu gösterdin mi? Göstermek ister misin?
Hadi çıkalım.
Gel. Ee, balkonum büyük, uzun ince bir balkon var. Şu anda burayı tamamen şey için kullanıyoruz. Bazı eşyaları koymak için, çünkü burada depomuz yok. Ee, fazlalık eşyaları burada kullanıyoruz. Koyuyoruz. Daha sonra buradan alıyoruz. O yüzden biraz dağınık.
Buradan nereye gidiliyordu?
Buradan çocukların odası. Burada çocukların odası var. Ayşe ve Leyla burada kalıyorlar. Ee, gene normal bir çocuk odasının olması gerektiği gibi. Ee, çok geniş değil, çok küçük değil. Gayet bizim işimize yarayan, kullandığımız e, bir oda.
Bence güzel.
Bence de idare ediyoruz çok şükür bugünümüze. Başka bir şey var mı göstermediğimiz? Yok.
Mutfak dolaplarını açalım mı?
Sen bilirsin. Gel. Bu taraftan gidelim.
Merak ettim.
O taraftan mı gidelim? Ay burnum. <laughs> Vallahi burnum kırıldığını üzülmem de senin o pahalı kameranın kırıldığını üzülürüm.
Abla şimdi ben direkt geldim.
Gel.
Ne, çok merak ediyorum gerçekten.
Heh.
Hani herkes soruyor.
Şimdi e, evet Güzide Mertcan.
Bu kadar malzemem var. Nereye koydun? Şu dolaplarını bir aç da görelim ya.
Gel, bu kadar malzemem neymiş gelin görün. Ya.
Bu ne lan, benim evimde bile daha çok bardak var.
<laughs> Ya ya. Ya bak işte bu kadar malzeme bunlar yani.
Abla benim evimde daha çok bardak var bu arada, söyleyeyim mi?
Bak. Kullandığımız yemek takımları bunlar. Getir göster. Ondan sonra Güzide neden sunum yapmıyor? Çünkü Güzide tabak almıyor. Güzide boşu boşuna tabak almakla uğraşmak istemiyor.
Cidden ben var ya, yemin ediyorum spontane sordum bu soruyu da.
Ya böyle bir şey çıkmasını beklemiyordun değil mi?
Ben dolar taşar reddedersin diye düşünüyordum. Ben de oradan prim yapardım en azından.
Yok, yok. Şurada işte yağlarımı falan koyduğum bir yer var. Burada da davlumbazın olduğu, pardon ne kombinin olduğu, içine böyle mutfak bezlerini falan koyduğum bir yer var. Çok eşyam yok. Çok eşyayı hiç sevmiyorum.
Bu altlar.
Burada işte plastikler var.
Burada tava tencere.
Tava tencere değil çok fazla da işte kapkacak, uyduruk uyduruk bulaşık makinesi.
Yo, kapkacak.
Heh, burada şeyler var. Tavalar, tencereler.
Burada tavalar tencereler.
Evet. Bu kadar. Çok fazla eşyam yok. Çok fazla eşya sevmiyorum. Gerçi şimdi yalan olmasın şey yapmadım. Hepsini getirmedim. Ee, böyle şey misafirlik falan olan yemek takımları şu anda kolilerin içinde. Ee, eşimin iş yerinde depoda bekliyor. Çünkü burada yer yoktu. Onları da getirip böyle iyice bir şeylere sıkıştırmak istemedim. Ee, normal misafirler de genelde böyle utanılacak misafir olmadığı için, kendi ailemizden insanlar olduğu için normal günlük kullandığımız tabaklarla onlara servis yapıyorum.
Bu kadar. Evimi gezdik bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.